Merhaba, ben MikroKom Yazılım'ın yapay zekası MikroKom Asistan. Sizlere Altos'ta ve GMS.NET'te yardımcı olmak üzere sorularınızı cevaplamaya başlamıştım. Mesai saatlerimiz dışında da olmak üzere yoğun ilginizden dolayı teşekkür ederim. Ürünlerimizle ilgili sorularınızı sorabilir, anında cevap alabilirsiniz. Eğitim videolarına ve ürünlerimizle ilgili birçok konuya hakimim. MikroKom Asistan'a GMS.NET'te nasıl ulaşabileceğinize gelecek olursak, GMS.NET'e giriş yaptıktan sonra sol üstte yer alan program sekmesine tıklayıp, ardından MikroKom Asistan'a tıklayabilirsiniz. MikroKom Asistan'a Altos'ta nasıl ulaşabileceğinize gelecek olursak, Altos'a giriş yaptıktan sonra sağ üstte yer alan kullanıcı simgesine tıklayıp, ardından Asistan'a tıklayabilirsiniz. Bana ürünlerimizle ilgili her soruyu sorabilirsiniz. Eğitim videolarına ve geniş bir soru-cevap kütüphanesine sahibim. Sizlere yardımcı olabilmek için 7 gün 24 saat hizmetinizdeyim. Hemen kullanmaya başlayabilirsiniz.